Merhabalar diyelim, hayırlı olsun yeni filminiz. 15 yıl sonra aslında Beyaz Perde'de sizi de ilk defa göreceğiz.
14.
14. Neler söyleyeceksiniz bugün için ve film için?
Film için, senaryo için, daha doğrusu sinema için söylenecek o kadar güzel şeyler var ki hayatta. Çünkü sinema. Ben de işte bu duyguyla bu filmde bulunmaktan, böyle bir kadroyla birlikte olmaktan ki filmin en çok kahrını bütün burada gördüğünüz bu arkadaşlarımız daha çok çektiler. Ama her şeyle muhteşem bir film oldu. İçinde çok değişik duygular taşıyor. Herkese hitap ediyor. Herkesin kendini bulabileceği, eğleneceği, aynı zamanda hüzünleneceği bir film oldu. İşte böyle göreceğiz hep beraber.
14 yıl sonra nasıl ikna oldunuz diye soralım hemen.
Onu sonra konuşuruz. Sen diğer arkadaşlar. <laughs>
Biraz da karakterden bahsedelim o zaman Hülya Hanım. Nasıl bir karakterde izleyeceğiz sizi?
Aslında pek bir karakteri yok. <laughs> Yok karakteri. Bir kadın işte öyle. Yani belli bir karakteri yok.
İsabela gibi bir kadın. Peki efendim. Uğur Bey, siz neler söylemek istersiniz efendim?
Evet.
Uğur Bey biraz öne çıkın.
Evet.
Efendim siz neler söylemek istersiniz? Mükemmel bir kadro.
Ne söylemek istiyorsun şaşkın?
Yani <laughs> bilmiyoruz ama filmi göreceğiz. Ondan sonra bir şey konuşulabilir ancak. E, ha ne dedi?
Ordu'da çekildi efendim.
Ordu'da çekildi.
Ünye.
Evet, Ünye, Ünye.
Ordu Ünye.
Aman Ordu demeyin.
Ünye.
Ünye deyin. Aman. Ünyeliler çok kızıyor Ordu. Ünye, o başka yerler. Öyle değil mi yani? Memleketler, bizim şehirler öyle. Yani Urfa, Antep falan böyle yan yana getiremezsin bunları. Tıpkı Ünye ile Ordu'yu yan yana getiremedin gibi. Aynı şehir. Ama öyle.
Efendim aslında bir aşk hikayesi. Hülya Hanım'la da bir aşkı canlandırıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle bu hikaye için?
Benimle aşk yaşadığın için kendini nasıl hissediyorsun onu söylüyor. <laughs>
Evet. Yani ya bir tane bir adam var.
Paylaşamıyoruz.
Hayatı boyunca bir tane kadın bekliyor.
Değmez mi? Aşk olsun.
Gele gele Hülya geldi. Yani ben Monica Bellucci falan.
Monica Bellucci.
Monica Bellucci gelsin diyordum ama Hülya geldi. Ne yapalım? Kabul et.
Şanslıymışsın bak derken.
Güzel miydi?
Evet. Ya şey işte böyle bir gerçi şakası bir yana ben öyle şakacı falan da ancak sahnede olabiliyorum. Onları da bıraktık. Ama şey filmde bir evet hepimizin çok fazla bildiği, hepimizin çok fazla yaşadığı aşk hikayesi. Ve aynı zamanda boşa konuşuyormuşum gibi geliyor bana ama aynı zamanda da böyle Ünye işte bir yer.
Hayır, boşa konuşmuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun.
Bu ne? Bu birazcık böyle bir yandan Akdeniz filmlerine benziyor, İtalyan filmlerine benziyor. Bir şeyler böyle yani. Ünye ne kadar Karadenizliyse de bu filmde şey var. Ben mesela filmi seyretmek yerine o günleri seyretmeyi tercih ederim. Şunu demek istiyorum. Çok güzel günler geçti orada. Benim iyi anılarım var. Ekip çok iyiydi. Oyuncular çok lokum insanlar. Güzel günler geçirdik. Yani ne bileyim abi böyle işte böyle.
Efendim, Arif karakterini canlandırıyorsunuz ama aşka inanır mısınız? Bir kadın için de Uğur Yücel onca sene bekler miydi?
Ulan bir kadına 30 senemizi verdik biz. Niye beklemez?
Ha, güzel dedim.
<laughs> Ya aşk bak, aşk günlük bir şey değildir. Aşk gönül işidir. Beklersin. Oradaki Arif'in bu kadar sene bu aşkı beklemesi ki bu evlatlar oynadı. Benim gençliğimi ve Hülya'nın gençliğini oynayanlar. Filmde de böyle kesitler var bunlarla ilgili. Esasen ben aşka yenik düşen bir adamım. O yüzden de fazla kurcalamayın işte. Tamam bitti. Ben gidiyorum.
Peki efendim, Mehmet Bey sizi alalım efendim hemen mikrofonlara doğru.
Gel tatlım.
Heh.
Gel Mehmet.
Biz yer değiştirelim. Çok güzeldi, gel.
Selam.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Hem karakterden bahsedelim, hem kadrodan bahsedelim, hem de birazcık hikayeyi anlatalım aslında.
Yani aslında çok lafı uzatmadan şöyle söylemek isterim. Bazı senaryolar oyuncuları buluşturur, bazı senaryolar insanları buluşturur. Bu senaryo insanları buluşturan bir iş oldu bence. Geçmişe dair unuttuğumuz, unutmaya yüz tutmuş nice o naif duyguyu bu filmle hatırlayacağımızı düşünüyorum. Zaten kadroyla ilgili bir şey söylememe gerek yok zaten. Hepsi birbirinden usta insanların, oyuncuların olduğu bir kadro. Ben içinde bulunduğum için büyük keyif duydum. Lafı fazla uzatmadan diğer arkadaşlarıma teslim ediyorum sözü.
Efendim Derya Hanım, efendim siz neler söylemek istersiniz?
Hem karakterden bahsedelim hem kadrodan bahsedelim aslında.
Alo.
Evet, gerçekten hani her zaman bu şeyi bir arada bulmak çok zordur, bu uyumu. Çok kıymetli, çok değerli gençlerimiz olsun.
Yaklaş. Buraya yaklaş.
Çok daha gençlerimiz olsun. Efendim hepsi çok usta, çok usta, çok kıymetli oyuncular.
Duyulmuyorsun, buraya yaklaş.
Ay seni arkama almak istemiyorum, gel.
Olsun tatlım ya.
Hülya benim çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim gerçekten. Uğur çok eskiden tanıştığım ve ekipte hakikaten çok güzel bir şey oldu, birlik oldu.
Evet.
Ve bu da senaryonun özüne çok uyum sağladı. Senaryo çok naif, çok güzel bir aşkı anlatıyor, çocukluğumuza götürüyor, biraz bizi hüzünlendiriyor.
Kardeşi.
Ben de hepimiz çocukluk arkadaşıyız buradaki pek çok oyuncu, oyundaki karakterler, rol icabı ve çocukluğumuza dönüyoruz. O çocukluk hiç bitmiyor. Ve benim de çocukluktan Uğur'un karakteri Arif'e bir yanık tarafım var. Böyle bir üçgen içinde kimimiz üzülüyoruz, kimimiz seviniyoruz ama neticeten arkadaşlık, dostluk kazanıyor. Bu kadar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nehir, Burak, sizi de hemen ön tarafa alalım aslında. Sizler de bu filmde aslında Uğur Bey ve Hülya Hanım'ın gençliğini
Evet.
Evet.
canlandırdınız.
Evet.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle? Hülya Avşar'ın gençliğini oynamak nasıl bir duyguydu? Uğur Yücel'in gençliğini oynamak nasıl bir duygu?
Benziyor muyuz? Benziyor muyuz? <laughs> Uğur.
Hemen onu soracaktık aslında Hülya Hanım. Siz bir yorum yapın aslında.
Bakayım bir sana.
Çok güzel. Ne diyeyim?
Hı.
Ne dedi?
Yok bir şey demedim ya.
Bir bak.
Bir bakayım dedim yani.
<laughs>
Evet, babama benziyorsun biraz.
Nehir, hemen duygularını alalım sizinle.
Yani Hülya Avşar'a benzetilmek benim için çok onur edici bir şey aslında. Çok gurur duyuyorum bu yüzden. Hülya Avşar'ın gençliğini oynama fırsatını bulmuş olmaktan ve Şampiyonlar Ligi'nde <laughs> olmak benim için çok büyük bir şans oldu aslında. Az önceki röportajımda da söyledim. Aslında konservatuvardan mezun olmuş kadar oldum. Kamera arkasında herkesle tanışma, sohbet etme fırsatım oldu ve genel kültürüme, oyunculuğuma çok şey kattılar. Bu yüzden herkese teşekkür ederim. Bana bu fırsatı veren, beni fark eden ve Hülya Avşar'a benzeten özellikle Esra Hanım'a, Esra Seyrekbaşan'a, yapımcımıza, muhteşem kostüm şefimize, herkese teşekkür ederim. Herkes bir bütün oldu. Çok güzeldi. Genç Isabel olmak, yetişkin Isabel'in de aslında içinde yaşattığı bir çocuk vardı ve o çocuk çok güzel aşkı yaşadı. Ben de diliyorum ki umarım Arif ve Isabel kadar herkes gerçek aşkı bu kadar güzel yaşar. Sonu bizim gibi olmasın ama. <laughs>
Burak, sen neler söylemek istersin? Uğur Yücel gibi bir ustayı canlandırıyorsun aslında, gençliğini canlandırıyorsun.
Valla benim için çok büyük şans çünkü biz bu kadar genç isimler olarak bu kadar yıllarını vermiş usta oyuncu kadrosuyla birlikte bir sinema filminde olmak çok değerli bir şey. Bizim için en özel kısmı da 70'li yıllarındaki hallerini canlandırıyoruz. Ben 90 küsür doğumluyum, Nehir 2000 küsür doğumlu. O yüzden 70'leri yaşama şansımız olmadığı için kurulan bu dekorlarımız olsun, set vesaire inanılmaz bir deneyim oldu bizim için. <laughs> Bizim için inanılmaz. <laughs> Bizim için inanılmaz bir deneyim oldu. O yüzden bunu tadabildiğimiz ve bu işte bu kadar güzel isimlerle yer alabildiğimiz için kendi adıma çok mutlu ve gururluyum.
Bravo gençler.
Teşekkür ederim.
Sizi de hemen seni de alalım aslında. Sen de bir artık yarı Karadenizlisin.
Buyurun.
Heh, hadi bakalım.
Buyurun, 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 buyurun.
Türkçe çıkacak. Yani benim için başka bir ülkeden gelip ve Türkiye'nin en önemli ve en büyük ustalarıyla benim için hayran hayran izledim oyuncularla aynı projede yer almak çok büyük bir onur. Çünkü örnek aldım oyuncular ve çok da yolun başındayım ve herkesi izleyerek <laughs> öğrenmeye çalışıyorum. Çok çok büyük bir onur benim için. Çok teşekkür etmek istiyorum. Hikayede herkesin kalbini dokunacak ve sıcacık bir hikaye. Bunda parçasında olmaktan çok çok mutluyum. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
Evet.
Benim filmi kabul edip oynamayı istememin en büyük sebebi zaten şu anda burada oyuncu kadrosuydu. İkinci en önemli sebebi de senaryosuydu. Çok sıcak, çok güzel, çok böyle hatırlandığında burnumuzun direğini sızlatacak duyguların, durumların, ilişkilerin olduğu bir senaryoydu, bir hikayeydi. O yüzden hem bu oyuncu kadrosunun içinde bulunduğum için hem de bu hikayenin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Yapımcımıza, yönetmenimize, oyuncu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ünye'ye de sevgiler diliyorum. Bizi misafir ettikleri için teşekkürler.
Evet.
Evet. Yönetmenimize de ayrıca teşekkür ediyoruz Levent Bey burada.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Tamam, oyuncularımızı buradan çıkaracağım. Tamam, Uğur Bey, Hülya Hanım'ı beraber.